Fıtı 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 fıtı.
Merhaba. Sınav sonuçları açıklanmış. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi düşünemiyorum. Zaten düşünebilsem bu puanı almazdım. Bu puanla bırak üniversite okumayı, benim tekrardan liseye dönmem lazım. Vallahi üst lige çıkmayı düşünürken küme düştüm. Resmen derslerle arama sosyal mesafe koymuşum ya. İbrahim Erkal olmuşum. Takatim kalmamış, tükenmişim.
Netleriniz nasıl?
Vallahi netlerim çok kötü. Mesela geleceğim hiç net değil. Akşam babamın bana ne yapacağı da hiç net değil. Ben de artık bağımlılık oldu ya. Ben giriyorum her sene böyle bir deniyorum. Vallahi Fenerbahçe gibiyim. Her sene daha iyisini isteyip daha kötüsünü yapıyorum. Barajı geçememişim ya. Boyum kısa ondan mı acaba? Sınav beni boğdu, boğdu, yerin dibine soktu. Puan yerine çizgi yazmışlar ya. Sınav sonucum negatif çıkmış. Vallahi havada tam böyle üniversiteden mezun olup iş aramalık. Ama bilin bakalım ne eksik?
Ne?
İstihdam.
Kaç bindesiniz peki?
üç, iki, dört, sekiz, on, iki, dört, beş, yedi. Heh, geldim otele geldim. Ha, rezervasyon hadi. Hadi iyi güzel. Ne oldu? Ha, geldim otel odama geldim. Oh, oh çok iyi tamam. Ha, kaç artık kaç? Ha, geldim yattım. Oh mis, tatil şu an. Evet tatildeyim. Evet güzel tamam, ne oldu? Yine döneceğiz. Ee geldik Beach Club tatil. Eh mis gibi deniz. Eh iyi. Ne oldu? İyi. Ha geldik denize, yüzüyorum şu an. Ha yüzdüm. Hadi bakalım ha. Ha geldim güneşleniyorum. Evet ha çok iyi. Çok iyi oldu, güneşlendik ha. Bronz açtım. Ne oldu şimdi? Eh iyi etkinlik, voleybol oynadık. Eh. Eh geldik havuz. Ah iyi. Tamam güzel yüzdük. Ne oldu şimdi? E iyi boş zaman, iyi komik videolar, şakalar, espriler, kepsler. Eh iyi ne oldu? Eğlendik. İyi güzel tamam iyi tatil. Ha güzel tamam ne oldu? Bitti tatil dedi. Bitti işte, ne oldu? Tekrar eve dönelim. Çok iyi iyi güzel. Eğlendik mi? Eğlendik. İyi hadi bakalım. İyi güzel. Sürekli F beş yapıyorum, hala açıklanmadı sınav. Yaşlandım vallahi yaşlandım. Sınav stresi yüzünden daha üniversiteyi okumadan emekli oldum ya. Efendim Aynur teyze. Açıklanmadı yok. Tamam söz, tıp kazanırsam size damat geliyorum. Dedeciğim açıklanmadı daha. Ya dede, Nihat Hatipoğlu nereden bilsin sınav sonuçlarını? Abi herkes beni arıyor. Neyim ben? Wanted mı? Call center mıyım ben? Ö S Y M miyim? Ya kardeşim bu sınavı makine okumuyor mu ya? Koyuyorsun kağıdı. Çıkar diyorum makine. Hayırdır makine grev mi yapıyor? Mesaisi mi bitti makinenin? Taksim'e eyleme mi çıktı? Robotlarla insanlar arasında bir savaş çıktı da onu mu düzeltiyor bu makine? Kim açıklıyor kardeşim bu sonuçları? Alo, Acun Ilıcalı mı? Reklamdan sonra mı açıklanacak? Yok, Acun'da değil. Alo, Mabel Matiz? Ne demek ben açıklamıyorum? Sorunu koymuşsun oraya. Bu da değil. Alo, Merve Bolu? Ha, siz girmediniz bu sene. Doğru, doğru, pardon.
Ne yapacaksın sınav açıklanınca?
İki seçeneğim var. Ya üniversitede kalmak için yurt bakacağım ya da babamdan kaçmak için yurt bakacağım.
Aa, açıklanmış.
Hiç çekinme ya. Kendi evinmiş gibi istediğin yere geç otur. Yalnız kanka o koltuk biraz serttir. İstersen arkana yastık koy.
Yok ya, o kadar sert değil ama.
İstersen şu koltuğa geç bak, hem açılır o.
Ha yok kanka sağ ol.
Orada bak priz var, telefonunu şarj edebilirsin istiyorsan.
Kankacım yok, şarjım var zaten.
Kanka bak böyle takıyorsun şarja.
Ben bir duş alayım.
Tabii ben sana göstereyim. Bak kankacığım bunu yukarı kaldırdın mı Su açılır.
Tabi teknik olarak.
Sağa doğru çevirdiğin mi soğuk, sola doğru çevirdiğin mi sıcak akar.
Görüyor musun bak ne teknolojiler çıkmış.
Arada böyle git gel yaptın, fıçı fıçı yaptın, ılıklaşır.
Anladım.
Aynı anda hem şuradaki musluğu açtın hem bunu açtın, süblimleşir.
Ne?
Bunu açtın, hafif sağ yaptın, hafif de yukarı kaldırdı. Böyle ince bir noktada T R T müzik açıldı. T R T müzik açıldı.
Oğlum.
Baktın Demet Akalın Mihriban şarkısını söylüyor, hemen kapat.
Burak ne olsun istiyorsun? Alt tarafı duşla. Keşfedilmemiş ormanların içindeki kabileden mi çıktım geldim ben? Sol sıcak, sağ soğuk hepimiz biliyoruz.
Yok kanka, ben rahat et diye demiştim.
Tamam kankacığım sağ ol, teşekkür ederim.
Bak bu da havlu. Saçını bununla kurularsın.
Burak.
Fön makinesi.
Bırak.
Allah aşkına ya, bu araba fiyatlarına ne olmuş? Ulan bir tuvalete gidip geldim beş bin lira fiyat artmış. Valla önceden eve arabayı satar altına yatırırdık. Şimdi yine arabaya yatırıyoruz. Resmen yerli bitcoin ya. Acaba alacağım arabanın fotoğraflarını internetten bulup düşük fiyata buraya mı koysam? E, piyasa düşsün.
Almak isteyene ne diyeceksin?
Ne mi diyeceğim? Hayallerle yaşayanı vergilerle. Zaten sıfır araba alacağımıza üstüne biraz daha koyar ikinci el araba alırız. Böyle bir piyasa yok ya, bu neymiş bu böyle? Geçen adamın biri yazmış, demiş ki otuz bin kilometre çok temiz araba. Ulan arabayı Espresso'ya bir soktuk iki yüz elli bin kilometre çıktı. Kulağına eğildim, dedim ki beyefendi siz bu arabayla mı yatıp kalktınız? Dedim ben sizi bir yerden tanıyorum. Evliya Çelebi misiniz acaba? Acun Firar'da mısınız? Bir de neymiş, değişeni yokmuş. Ya dedim lütfen değiştir ya. Dedim arabanın içinden geçmişsiniz, değişeni olmasa ne olacak? Bir de diyor ki araba boyanmaz. Arabaya elimi bir koydum, yeni boyanmış belediye bankı gibi. Ama hesaplarıma göre belli bir yaşa gelince o arabayı alabileceğim.
Kaç yaşında?
yüz elli iki yaşında. Alo, araç lazım. M R S var mı? M R S. bir altı bir altı. Ha? üç buçuk. üç buçuk M R S. Ha? iki bin on altı ha?
Sınavınız nasıl geçti?
Nasıl mı geçti? Şöyle söyleyeyim. Dün sürem yetmemişti, bugün de beynim. Kardeşim bu nasıl bir sınav ya? Sınava sayısal olarak girdim, sözel olarak çıktım. Bu bambaşka bir sınav. Değişik bir sınav.
Sınavda sosyal mesafe kurallarına uyuldu mu?
Uyuldu. Optiği işaretlerken her şık arasında üç soruyu boş bırak. Kardeşim ben böyle olacağını bileydim yazar eser ezberlemezdim. Nerede bu cumhuriyet dönemi? Nedir bu cumhuriyetle alıp veremediğim? Edebiyat testinde Ahmet Haşim'le Orhan Veli'yi ayırayım derken süre bitti. Matematik zaten aman Allah'ım. Nerede o türev integral yok zaten rahatsız diyen çocuk? Onu bulursanız bana gönderin. Ben bir şey duydum. Matematik sorularını Cahit Arf hazırlamış. Zaten din konusuna hiç girmiyorum. Soruları okudum. Dedim ben başka bir dinde miyim? Bir soru be, bir soru. Ben bu dinden değil miyim arkadaşlar? Keşke ben de Merve Boluğur gibi uyuyakalsaydım. Zaten uyuyakalsaymışım da aynı şey olacakmış. Bizde doğuştan şans yok. Z kuşağı ne ya? Bizden sonra nesil yok. V, Y, Z.
Bir daha sınava girecek misiniz?
Zaten iki bin yirminin kendisi bir sınav değil mi? E Haziran'a kadar geldiysek barajı geçmişiz demektir. Adam olana çok bile. Yapamadığım sorular için pişman değilim. Aklım hala Mabel Matiz'de.
Ya abi taksana maskeni.
Yok oğlum gerek yok. Hem ben atlattım, sen ben geçirdik bu hastalığı. Zaten hepimizin bunu geçirmesi lazım. Sürü bağışıklığı diye bir şey var. Ben istiyorum ki zaten virüs kapayım. Çekinmesem bankamatik düğmesini öpeceğim. Yürüyen merdivende yatacağım. Otobüs direğini yalayacağım. Zaten baksana kimse hasta değil. Kim öksürse bir bahanesi var. Adam öksürüyor astımım var diyor. Diğeri öksürüyor sigara içiyorum. Bir diğeri öksürüyor gıcık tuttu diyor. Biri de çıksın koronayım desin ya. Hem ne demişler? Yiğidin koronası meydandadır. Zaten bak bu maskede işe yaramıyor. Ver çakma.
Bak üflemedim bile. Otobüste bir adam bana maske tak dedi. Adamla otobüste bir bütün olmuşuz, hala maske tak diyor. Adamla dip dibeyiz, burun burunayız, tenteneyiz, Saik'le Faik gibiyiz, Serena ile Cem Yılmaz. Abicim dedim, bırak senden bana virüs geçmesini, ben senin şu an D N A'nı kopyaladım. Ben senim, sen bensin. Çarşıda bir pilavcı var. Adam kapıya içeride bir buçuk metre mesafe bırakın yazmış. Ulan zaten dükkan bir metre. Murat'la oturup pilav yiyebilmemiz için onun içeride benim dışarıda oturmam gerekiyor. Dedim böyle saçma şey mi olur ya?
Oturmadınız mı?
Oturduk abi, bir pilav yedik, öyle böyle değil. Çok güzel. Gel sen diyelim, gel.
Merhaba. Sınavın ertelenmemesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum. Düşünürsem kafayı yiyorum. Savaşa gider gibi sınava gideceğiz. Neyini düşüneyim ben bunun? Ama ben sınava girerken çok güzel bir karşılama bekliyorum.
Kimden?
Tabutçu reislerden. Ya bırak sınavına, ben zaten kendim olmuşum sınav. Hadi abicim, beni öğrencilikten emekli edin artık.
Bir hedefiniz var mı?
Sınava girip doktor olmak istiyordum. Şimdi sınava girip hasta olacağım. Sınavda öksüremeyiz de şimdi millet yanlış anlar diye. Boğazıma su kaçsa içime içime öksürürüm. Oturur sessizce ölmeyi beklerim. Aşk-ı Memnu'daki Nihal gibi bayılıp kalırım. Hoca gelir kaldırır, optiği işaretlemeden ölmeden. Hem bu nasıl bir sınav? Seçim için erteleniyor, virüs için ertelenmiyor. Demek ki virüs değil, seçim öldürüyor. Hem sınava verdiğim parayı daha iyi değerlendirebilirdim.
Ne yapardınız?
Survivor'a S M S atardım babako. Zaten sınavdan sonra arkadaşlarla buluşmayı planlıyoruz.
Nerede?
Yoğun bakım ünitesinde. Ama bu sınava girip hastalanmamak için elimizde büyük bir koz var.
Nedir?
Girmemek. Bekle beni. Starbucks'a koşmuş. Hayırdır? Aşı falan mı dağıtılıyor orada? Bu kadar mı normalleştik ya? Normalleştik, normalleştik, normalleştik. Dedim daha da dedim normalleşmeyiz herhalde. Daha bir normalleştik.
Sen nasıl geldin buraya?
Otobüsle.
Otobüste virüs bulaşır ya.
Nasıl bulaşsın? Bulaşamaz. Virüse yer yok ki. Herkes böyle tıkış tıkış, kımıl kımıl. Bütünlük, birlik. Virüs istese de giremez oraya. Yok abi, siz normalleşin, ben anormal kalayım. Ben zaten evde dura dura asosyal olmuşum, bunu fark ettim. Sanki herkes böyle üç ay boyunca dışarıdaymış da bir ben evdeymişim gibi. E bir değişiklik yok. üç ay öncesinin aynısı bu. Bir ben mi normalleşiyorum acaba? Alışmışım ben yatmaya ya. Vallahi yürümeyi unutmuşum. Hapisten yeni çıkmış Ramiz dayı gibi hissediyorum kendimi.
Oğuz niye gelmedi abi?
Yok gelemez, o N Y T'li.
N Y T?
Normalleşmede yaşa takılanlar. on sekiz yaşında ondan. Ben dışarı çıkınca normalleşeceğime anormalleştim. İmdat. Yok ben evde kalmaya devam edeyim ya. Siz böyle kendi aranızda bir normalleşin, ben duruma göre yine gelirim.
Ya normal.
Yine çekilişe etiketlenmiş. Kim bu? Sivaslı yedi alt çizgi elli sekiz elli sekiz. Sivas'ın belediye başkanı galiba. Hayırdır? Çekilişte Sivas Kangalı mı veriyorlar? Bak bu çocuk her çekilişe beni etiketliyor. Geçen gün de yakın arkadaşları eklemiş. Hayatımda hiç görmediğim biriyle yakın arkadaş oldum. Geçen gün de Burcu beni bralet çekilişine etiketlemiş. Ya anam babam beni o postun altında görse ben nasıl açıklayacağım? Babam kalpten gidecek, annem gözyaşlarıyla oğlum ne oldu sana diyecek. Sürekli iPhone çekilişlerine etiketliyorlar. Kimim ben? Steve Jobs mı? Üzerimden geçinenler var ya. Geçen gün Ayşe teyzenin kızı evlenmiş, bütün çeyizini benim sayemde dizdi. Kahve makinesi çekilişi, blender çekilişi, maske çekilişi, hayatımın ellerimden çekilişi. Ama uygun bir çekiliş bulursam ben de katılacağım. Mesela tek kişilik bir tatil.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde. Çekilişçi başı mıyım ben? Anam beni çekilişlere etiketleneyim diye mi doğurdu? Alo, Çağrı Taner mi? Kaybolan yıllarımın çekilişini istiyorum. Vallahi daraldım ya. Çıkayım bir hava alayım, kendime geleyim. Sende fazladan maske var mı? Abi maske için bu videoyu üç arkadaşını etiketle ve video hikayende paylaş. Etiketleyeceğim. Dur.
Normalleşmeyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi sanki biraz abarttık diye düşünüyorum. Uçakla geldim mesela buraya. Uçağa binerken herkes bir buçuk metre mesafe bıraktı. Ulan uçağa bir bindik, herkes kucak kucağa. Bir de pilot açıklama yapıyor. Birlikte başaracağız diyor. Ulan yanımdaki adamla dip dibeyim, nasıl başaracağız? Omuz omuza mı?
Yeni bir açıklama yapıldı.
Evet e, gördüm. altmış beş yaş üstüne akşam sekizden sonra çıkma yasağı getirilmiş. Ulan benim dedem zaten yedide uyuyor. Hem bu nasıl yasak? Ajda Pekkan akşam dokuzda konser veriyor. Vallahi tamam yaşlanmıyor falan dedik ama jandarma görse kıstırır götürür. Sahile de çember çizmişler mesela. Ama herkes çemberin dışında. Ne bu? Enes Batur videosu mu? Çemberden son çıkan kazanıyor mu? Neden herkes çemberin dışında kardeşim? Çemberimde gül oya mı var? Cinli perili mi ya bu çember? Geçen gün arkadaşlarımla buluşalım dedik. Buluşmaya kimse gelmedi. Bir buçuk metrelik mesafeyi bir buçuk kilometre anlamışlar. Evde dura dura kafayı yemiş bunlar. Tek başıma çemberin içinde oturdum. Kendi çapımda eğlendim. Valla buraya da eğlenmeye geldim ama kapalı galiba.
Evet, kapalı.
Aynı bahtım gibi. Neyse ben gideyim de çember kapmaca oynayayım biraz.